Pirinç süzgeci, dokuz lira. Kirlik sepeti, farklı renk seçenekleri bulunmakta, yirmi beş lira. Katlanabilir sepet, yirmi lira. Baton dilim kek kalıbı, on sekiz lira. Desenli sulu sabunluk, yirmi lira. Kare küllük kapaklı, on lira. Üçlü teflon tava seti, on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santim boyutlarında, altmış lira. Dolap içi düzenleyici sepet, on beş lira. Siyah yastık kılıfı seti, on üç lira. üç boy pizza tepsisi, otuz lira. Metal sunumluk, yirmi beş lira. Yuvarlak mutfak halısı, otuz lira. Standart çay potu, kırk beş lira. Emsan baton kek kalıbı, kırk lira. Üçlü şeker kahve kavanozu, elli beş lira. Üçlü plastik banyo seti, on beş lira. Paspas takımı, dörtlü, yirmi dokuz lira. sekiz parça tepsi ve bardak altlığı, yirmi iki lira. Koltuk yanı tepsi, on lira. Takılık, on beş lira. üç adet ananas baharatlık, on beş lira. Dörtlü çay fincan seti, yirmi beş lira. Esnek musluk başlığı, dokuz lira. Solo havluluk, on iki lira. Kadın kol saati, otuz beş lira. Dikdörtgen kelepçeli kek kalıbı, yetmiş lira. Kahvaltı bıçağı altılı, on beş lira. Mermer ayaklı dondurmalık, sekiz lira. L E D ışıklı makyaj aynası, yirmi lira. Metal dolap içi raf, yirmi lira. Metal kulplu ızgara tava, kırk iki lira. İkili kupa, yirmi lira. Altılı kahve fincanı, kırk lira. Standlı üçlü sosluk, on sekiz lira. Sunum tabak ikili, on iki lira. yedi parça granit tencere tava takımı, videoyu duraklatarak boyutlarına bakabilirsiniz, yüz otuz lira. Tablo, kırk iki lira. Portatif kesme tahtası, yirmi sekiz lira. iki adet domates soyucu, dokuz lira. Çarşaf kılıfı, otuz lira. Philips el mikseri, yüz on iki lira. Mini kettle, on iki lira. İkili tuzluk seti, yirmi lira. Ayakkabı düzenleyici, sekiz lira. Multi kek kalıbı bronz, yirmi sekiz lira. Pirinç süzgeci, dokuz lira. altı adet dikdörtgen meşrubat bardağı, yirmi dokuz lira. Büyük boy cam kavanoz, on iki adet, kırk iki lira. Fırın tepsisi, kırk iki santim, yirmi lira. Saç düzleştirici, yüz kırk beş lira. Kek fanus, otuz santim, yirmi beş lira.
French press, on sekiz lira. Aşçı şapkası, on iki lira. Köşeli duvar aynası, on yedi lira. Üçlü saksılık, on iki lira. Askılı raf, dört buçuk lira. Kalpli sunumluk, altılı, elli lira.
Altılı kişilik kase takımı, toplam otuz lira. Dekoratif metal masa saati, otuz lira. Dekoratif boy aynası, seksen lira. Altılı su bardağı seti, on altı lira. Ayaklı yumurtalık dörtlü, on lira. Yeşil yuvarlak ikili fırın kabı, toplam altmış lira. Kapaklı mini şekerlik, yirmi lira. Kili baharat seti, otuz lira. Cam büyük çaydanlık takımı, iki buçuk litre kapasiteli, seksen lira. Üçlü pembe sunum standı, otuz lira. Dörtlü reçellik, yirmi lira. Kapaklı saç kavurma tavası, otuz lira. Elektrikli kahve makinesi, yirmi lira. Elektrikli su ısıtıcı, yüz lira. İki katlı yuvarlak ahşap servisi, elli lira. Çay tepsisi, on lira. Dondurma sunum kasesi, altı adet bulunuyor içerisinde, otuz lira fiyatı. Tek kişilik sunumlu kahve fincanı seti, kırk lira. Altılı el yüz havlusu, kırk lira. Tüm masası, kırk beş lira. Turbo midi fırın siyah, iki yüz lira. Emsan on altı santim sos tenceresi, kırk lira fiyatı. Granit kaplama waffle tavası, yirmi altı santim boyutunda, yirmi lira. French press, on üç lira. iki adet kaktüs desenli ikili tepsi, toplam yirmi lira. Dörtlü havlu seti, kırk lira fiyatı. Dekoratif hasır raf, yüz otuz lira fiyatı. Ahşap duvar saati, elli santim boyutunda, elli lira. Dekoratif boy aynası, yüz elli lira. Koridor mutfak banyo askılı, kırk lira. Derin tencere, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira fiyatı. Çerezlik kurabiyelik, kırk lira. Granit kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, elli lira. Ayaklı askılık, otuz lira. İki kapaklı plastik ayakkabı dolabı, yetmiş iki lira. Pazar arabası, farklı renk seçenekleri bulunmakta, kırk iki lira. Standlı yedili baharat takımı, yirmi sekiz lira. Ahşap tepsili kahvaltılık seti, yedi parça, yirmi beş lira fiyatı. iki adet duvar rafı, toplam kırk iki lira. Laptop çantası, otuz lira. Üçlü sahan seti, on sekiz, yirmi ve yirmi iki santim boyutlarında, yetmiş beş lira. Altılı çerezlik, toplam on sekiz lira.
Düdüklü tencere, on litre kapasiteli, seksen lira. Kaymaz taban halı, yüz elliye iki yüz otuz üç santim boyutlarında, seksen lira.
beş gözlü çekmece içi, on üç lira. Havluluk, yirmi lira. Kısa tencere, yirmi sekiz santim boyutlarında, altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Dörtlü kırlent kılıfı, otuz lira. Deterjanlık, on lira. Sebze salata kurutucu, otuz lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, on lira. Tuz karabiber öğütücü, bambu, yirmi beş lira. Dekoratif raflı lambader, elli lira. Dekoratif duvar saati, elli lira. Su bardağı seti altılı, otuz lira. Baton kek kalıbı, yirmi lira. Onlu havlu seti, kırk lira fiyatı. Güneş enerjili bahçe lambası, tanesi on sekiz lira. Süzgeçli fresh saklama kabı, dokuz lira. Kepçe seti dörtlü, otuz lira. Çok amaçlı katlı düzenleyici, kırk lira. Marul vazo, on bir lira. Duvar saati, doksan lira. Zigon sehpası üçlü, yetmiş lira. Kahve takımı on iki parça altı kişilik, altmış lira. Tava, yirmi dört santim boyutunda, elli lira. Tombik cezve takımı, elli lira. Aç saplı satır, küçük orta boyutlarında bulunmakta, otuz lira. İkili baharatlık seti, otuz lira. Dekoratif duvar saati, tanesi kırk lira. Ayaklı köşeli üç katlı banyo rafı, yirmi beş lira. Granit saç tava, otuz santim, elli lira. Buzdolabı boşluk doldurucu raf, iki adet, dokuz lira. Mutfak seti, dokuz lira. Saklama kabı, on iki lira. Ayaklı yumurtalık, dörtlü, on lira. Altıgen beton kül tablası, dokuz lira. Vakumlu saklama torbası, beş adet, yirmi beş lira. Granit tencere, yirmi sekiz santim, yetmiş lira. Çaydanlık takımı, seksen dokuz lira. Çamaşır sepeti, kırk iki lira. Çift kişilik nevresim seti, kırk iki lira. Çift taraflı balık tavası, doksan lira. Takılık, on beş lira. Hipteli bardak altılı, on dokuz lira. Şişe temizleme fırçası, beş lira. Altılı yuvarlak reçellik, elli lira. Pratik kavanoz kapağı açacak, dokuz lira. üç katlı dikdörtgen sebzelik, otuz lira. iki kademeli lavabo tıkacı, beş lira. Çift kişilik battaniye, doksan lira. Çerezlik kurabiyelik, kırk lira. iki adet tekli avize, on iki lira. Altılı sandal porselen kahvaltılık, yirmi sekiz lira.
dört parça cezve takımı, seksen beş lira. altı parça servis seti, yirmi beş lira. Kapaklı kupa, yirmi lira. Hazneli rende, on iki lira. Beşli baharat takımı, kırk lira. Ayaklı askılık, otuz lira. Çiçek çeşitleri, otuz lira. Hamur kesici, sekiz lira. Böylece videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kahvaltı seti, yirmi altı parça, yüz elli lira. Çaydanlık takımı, büyük boy, yüz elli lira. Dostlarım mutlaka kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Yumurta sahanı, yirmi dört santim, yirmi lira. Cam yağdanlık veya baldanlık, yirmi lira. Ahşap kulplu servis tepsisi, kırk lira. Pratik içli köfte kalıbı, on iki lira. Kulplu elips sunum tepsisi, on iki lira. üç fonksiyonlu mutfak başlığı, on üç lira. üç gözlü saklama kutusu, dokuz lira. Üçlü sarkıt eskitme, seksen iki lira. Üçlü tava seti, on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santim boyutlarında, elli lira. Üçlü ahşap kapaklı kavanoz, on beş lira. Soyacak, on lira. altı adet kristal çay kupası, on yedi lira. Üçlü duvar rafı, dostlarım boyutlarını teker teker yazdım, bakamayı unutmayın, yirmi lira. Brownie kek kalıbı, yirmi dokuz santim boyutunda, yirmi beş lira. Korkamaz tost makinesi, iki yüz altmış lira. Demlik, dokuz yüz mililitre kapasiteli, kırk beş lira. Baton pasta kek fanusu, on beş lira. Katlanır portatif masa, yüz altmış lira. Üçlü granit döküm tava seti, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz santim boyutlarında, yüz sekiz lira. Dörtlü kelebek desenli duvar süsü, on beş lira. Borulu askılı bardaklık ve tabaklık, otuz beş lira. Korkmaz turkuaz kahve makinesi, yüz lira. Kitaplıklı çalışma masası, yüz seksen lira.